Mutlu akşamlar değerli izleyenler. Spor bülteni ile karşınızdayız. Sporda yaşanan gelişmeleri ekranlara taşıyacağız. Bültene elli iki Ordu Spor haberiyle başlıyoruz. elli iki Ordu Spor ligin ilk yarısında yirmi dört gol attı. Mor Menekşeler'de yedi golle en golcü isim Şükrü Kaan Kılıçarslan oldu.
elli iki Ordu Spor Mislikom üçüncü Lig dördüncü grupta ilk yarıyı yirmi dört puanla tamamladı. Mor Menekşeler on altı maçta yirmi dört gol buldu. Mor Beyazlar'da takımın en golcü ismi yedi golle Şükrü Kaan Kılıçarslan oldu. Kılıçarslan on altı maçın tamamında forma giydi. Şükrü Kaan Kılıçarslan özellikle yeni teknik direktör Bora Marangoz'la zirve yaptı. Marangoz'dan önce on iki maçta iki gol bulan oyuncu, Marangoz'un yönetiminde dört maçta beş gol buldu. Mor Menekşeler'de Kılıçarslan'ın ardından en golcü isim on beş maçta altı gol atan Gürkan Arslan oldu. elli iki Ordu Spor'da dört gol Sebahattin Usta, iki gol Oğuzhan Birden attı. Eşref Korkmazoğlu, Halil İbrahim Pekşen, Gökhan Berkay Yıldız, Muhammed Emin Balcılar ve Volkan Akyıldız birer gollük katkıda bulundu.
AK Parti Ordu Milletvekili Metin Gündoğdu, Altınordu ilçesine yapılan yeni stadyumun bir an önce bitirilmesi için gerekli görüşmeleri yaptıklarını belirtti.
Yeni statla ilgili de çok şükür stadımız bitirilmek üzere. Şu anda geçen de geldiğimizde ziyaret ettik. Vali Bey de ziyaret etti, sağ olsun, o da ilgileniyor. Tabii şehrin valisi de hiç kimseyi ayırt etmeden herkesi kucaklayan bir valimiz var. Ben kendilerine teşekkür ediyorum. Gerçekten hiç ayırt etmeden herkesi kucaklıyor. Şehirle bütünleşti. Allah razı olsun kendisinden. Tunceli'deki performansının burada da aynısını, hatta iki mislisini burada uyguluyor. Sağ olsun. Ee, şehri kucaklayan bir vali. Onunla o da gezdi. Biz de gezdik. Statımız inşallah önümüzdeki sezona yetişecek. Sezonda orada hep beraber e, inşallah pandemiden de kurtuluruz, müsaade de ederiz. Ondan sonra seyircili bir şekilde oynarız orada.
İnşallah eee yaparız.
İnşallah.
Sayın Vekilim.
Finale bırakmayacağız. Daha erken almaya çalışıyoruz inşallah. <laughs> Tamam.
İnşallah.
Fatsa Belediyespor ikinci yarı hazırlıklarını Fatsa ilçesinde yaptığı antrenmanlarla devam ediyor. Fatsa Belediyespor'da önümüzdeki hafta transferde hareketli günler yaşanacak.
Mislikom üçüncü Lig birinci grupta mücadele eden Fatsa Belediyespor, ikinci yarı hazırlıklarına Fatsa İlçe Stadyumunda devam ediyor. Teknik direktör Niyazi Hüseyinoğlu gözetiminde yapılan antrenman yaklaşık bir buçuk saat sürdü. Antrenmanda eksik oyuncu bulunmazken temsilcimiz devre arası hazırlıklarının tamamını Fatsa'da gerçekleştirecek. İlk yarıda gösterdiği performansla playoff potasının üç puan gerisinde kalan temsilcimiz ikinci yarıda playoff'u zorlamak istiyor. Öte yandan Fatsa Belediyespor'da yönetimin önümüzdeki hafta transfer tahtasını açması bekleniyor. Sarı lacivertlilerde pazartesi gününden itibaren transferde sıcak saatler yaşanacak. Ordu ekibinde gidecek oyuncuların yanı sıra gelecek oyuncular belli olacak.
Bülteni kapatmadan önce on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü kutlu olsun. Ben de bir gazeteciyim. Mutlu kalın, hoşça kalın. Altaş T V'den ayrılmayın.